Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mod yüklemeyi öğreneceğiz.
Vallahi bilmiyorum da ben Ben evdeyim diyordu.
Şunların olması gerekiyor. Minecraft P, Block Launcher, Mods Master yani Mods for Minecraft P,
Hastayım, evdeyim diyordu. Hatta o Acıpayam'dan buraya geçeceğim dedi. Bir baktım köyü var vermiş.
dosya yöneticisi yani File Manager Expert. Şimdi mod yükleme yerine giriyoruz.
Bilmiyorum da. Valla bu ayın 12'sinde okutacağım ben evde Yasin'i.
Tabi bir tane daha ses duyabiliyorsunuz ama annem o. Şu an telefonda konuşuyor. Şimdi
Ya ben bu ayın 12'sinde okudum diyorum. Bir sefer anamı gördüm. Daha çocuklar benim için bir şey yapmadı dedi rüyamda.
mesela ben
Tabanca laf. Teyzem anamın lafını çıkaracak demek ki.
Too Many Items'ı yükleyeceğim.
Tabanca laf. Lafı çıkar derler tabanca.
Too Many Items.
Tabanca laf. İşte.
Şu mod Dropbox'a yüklüyoruz. Tıklıyoruz. Ya da siz de biliyorsanız Gato denilenine tıklayabilirsiniz. Sonra bir şey oluyor. Sonra download dedikten sonra direkt download'a tıklayın.
Ön, tabanca ön. Yakındır teyzen laf çıkaracak.
Ya da telefonda normal olarak orada download yazıyor. Tek onu tıklayın.
Yakındır laf çıkaracak.
İkisi işe yarar. Zaten ben çoktan yaptığım için yüklemiştim. Direkt download'a tıklıyorsunuz tablette ise.
Vallahi bilmiyorum da neyse. Eğer bakalım çocuklar Furkan'a yemek yiyeceğim daha.
Telefonda ise download'a tıklıyorsunuz.
2.30'da geldi o. Okuldan.
Sonra olmazsa yeniden deniyorsunuz.
Ekinin her şeysi erken vallahi.
İndiriliyor diyor. Dedi. Şu an indirildi.
Aman yerleşti gari.
Şimdi Block Launcher'a giriyoruz arkadaşlar.
Daha sonra
Benim kızın başında güller tutmuş mu?
Launcher Options diyorsunuz. Siz Texture Pack'le skininizi açabilirsiniz. Sadece Safe mod kapalı olacak. Yoksa bütün modlarınız çalışmaz.
Kaç tane gül tutmuş benim kızın başında?
Ben şimdi şuraya giriyorum. Önceden yüklemiştim zaten. Sonra Just Try deyip download'a tıklayıp Too Many Items'ı hemen yüklüyoruz.
İki dal tut, iki dal yapmadı biz orayı. Tarkan çok soktuğunda tutan tutar tutmayan tutmazna şansına dedi.
Tabii File Manager'ı da öbür videoda göstereceğim ne için olduğunu.
Neyse. İyi hadi bakalım. Akşam anamın Mersin'e geleceğim diyor ya, bakalım göreceğim ben onu.
Ama burada anlatabilirim size. Söyleyeyim. Mesela zıplayadan modları çıkarmak için bir tane yer oluyor ve ona uzun süre basmanız gerekiyor. Sonra alttaki işarete basmanız gerekiyor.
Ya ben pide yapacağım.
Sonra da
Kendi elimle içini bolca hazırlayacağım. Pide ayran yanına bir de lokma alırım tatlı.
konuma çıkart diyoruz. Yeni konuma çıkart diyoruz. Hani siz anlamışsınızdır. Şimdi oyunumuza girelim. Acaba olmuş mu?
Ben burada okuyacağım evimde. Rahat rahat şey kendi hepsi de biliyor benim binada olduğumu.
Olmuş. Kendi gözlerinizle bakın.
Bir saat dışarıdan çağıracağım.
İster Survivor, ister Creative. Server'da ölebilirsiniz böyle. Ya da canınız giderse şuradan heal'la tıklayıp yeniden can doldurabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.